Merhaba arkadaşlar, ben İbo, zaten siz beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte bir eleştiri videosu yapacağım. Ee, bundan anlatma, e, bu videoya geçmeden önce size şunu demek istiyorum. Ee, biliyorsunuz bir eleştiri videosu yapmıştım Muammer kırk iki otuz bir hakkında ama o video bir yana silindi. Ben de bilmiyorum kim sildi arkadaşlar. Çünkü ben silmedim o videoyu. Ben böyle yine bir tane çekmeye başladım, e, başlamaya çalıştım ama bu sefer biraz daha iyi bir bilgi alarak bu sefer yine karşınıza, bu sefer o bilgileri anlatarak sizin karşınıza çıkmak istiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir şey konuşamıyorum. Onun dışında e, video gelmedi. İşte benim karne videom gelmedi. E, niye gelmedi? Çünkü e, şey, şey, zaman olmadı ve dört beş gün boyunca video atmadım, kusura bakmayın. Şimdi bugün güzel bir eleştiri videosu gelecek. İyi bir ona açıklama yapacağız. Zaten e, e, konuşamadım. Üf, unuttum yani ne diyeceğiz. Neyse. Onun dışında evet ben bunları anlatacağım. Konuşmaya gerek yoktur. Onun dışında like atıp abone olup bildirimleri, e, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu gören sen bunu, bu videoyu beğendiysen ve resmi güzel bulduysan lütfen like at, abone ol, bildirimleri açmayı unutma. Onun dışında beni takip eden on yedi, on sekiz, on yedi, o galiba sonra on sekiz, galiba on yedi kişi beni takip ediyor. Evet, on yedi kişiye sesleniyorum. Size bol bol like atın, bildirimleri açmayı, bildirimleri de açın. Bu kadar ve şimdi videomuza geçiyoruz. Evet. Evet, şimdi geçelim. Biliyorsunuz ki Muammer kırk iki otuz biri şu anda hesabı e, ben daha çektiğim zaman dokuz yüz yirmi altı takipçisi vardı. Şimdi bin, e, bir nokta, bir virgül üç takipçisi var. Peki ben niye bu Muammer kırk iki otuz bir hakkında konuşacağım? Niye? Çünkü salak ya. Videoları çok salak. Bir de I Q düşürücü videolar. Gerçekten de var ya, her videosunda salak salak şeyler çekiyor yani. Onun dışında ama e, videoları dört ve beşinde şey yapıyor. Ecrin Çoban hakkındadır. Şu anda e, Ecrin Çoban'a e, video çekmiyor. Genellikle bile aksiyon videoları çek işte, e, vs vs yapıyor işte. İşte Adana sıfır biri alıyor. Ama bundan öncesinde tam beş tane Ecrin Çoban hakkında yapmış. İşte ben aşıkım ben falan filan. Bu Ecrin Çoban'a da sağlıyor, Canan Küçük'e sağlıyor. Zaten bir tane videosu var. E, bilmiyorum. Zaten hesabına girirsen de videoları yazdığın zaman orada zaten e, en aşağıda ikinci videosu var. En aşağıda ikinci videosuna tıklarsanız orada zaten komple izlediğiniz zaman Canan Küçük hakkında konuşuyor. İşte o, bu benim manitamdır falan filan. Biraz salak salak konuşuyor. Ama en çok uğraştığı tabii ki de manita dediği kişi tabii ki de Ecrin Çoban'dır. Zaten kendisi zaten e, şu anda bence diyorum ya, ya, ya kendisi o e, yapılan video girmemiştir ya da takmıyordur. Çünkü sağ takarsa yani e, kesinlikle o çocuk ceza yer. Mesela diyeyim yani ceza kesinlikle yer. Niye? Çünkü salak salak konuşuyor.
Yani kızın, kızın manitası var, sevgilisi var. Bu ne saçmalığı anam benim ya. Her videosunda e, dört beş videosunda ay onu aşığım, ay siz ne yapıyorsunuz? Bir de kendi bir hal sanıyor da o, o da bir ayrı bir konudur. Onun dışında e, bir tane daha hesabı var, yeni bir hesabı açmış Muammer Aga. Arkadaşlar kusura bakmayın, hemen kekelleniyorum ve size güzel anlatamıyorum. Yani gel, e, gerektiğince size konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, benim ama dilim şişiyor işte falan oluyor, neyse. İyice saçmaladım, neyse devam edelim. Bir tane hesabı var Muammer Aga. E, Peki bu Muammer Aga'da ne yapıyor? Yine aynı videolar yapıyor ama şu anda en çok e, aktif olduğu kanal tabii ki de ilk kanaldır. Orada daha çok aktif. Mesela daha e, yeniden tam dört beş video yeni atmıştır. Yüzüm ama tarafa kusura bakmayın. Yani şu anda yeni dört beş video atmıştır. Şu anda e, takipçisi artmış, bayağı artmış. dokuz yüz yirmi altı idi. Hani bilmiyorum, geceden de geceden bunun sağlam bir arkadaşı mı var, ailesi mi var bilmiyorum yani insan bu salak videolarla nasıl bu kadar eğlenme yapıyor ben anlamıyorum. Ya videoda çok salak ama biliyorsunuz. İsterseniz bakabilirsiniz shortunuza. Artık orada yazıyor ya shortsuz. İşte hani YouTube'ya e, TikTok özelliği koyulmuş ya. Oraya bazen orada videoların ne kadar saçma olduğunu görebilirsiniz. Saçma videolar. Yani arkadaşlar belki gözü kayıyor, ben bilmiyorum. Benim de bazı sıkıntılarım var. Yüzüm ama kayıyor, iniyor, kusura bakmayın. Ee, onun dışında içinde çok salak videoları var. I Q düşürücü videoları var gerçekten de. Peki niye çekiyor? Ve kendine bir bok sanıyor. Ben de bilmiyorum, gerçekten bir kendi bir hal sanıyor. Ve bunun niye bu kadar takipçisi var? Ben bile güzel video, e, videolar çekmeye çalışırken bunun bin takipçisi olması beni iyice sinirlendirdi. Bir de videolar çok saçma biliyor musunuz? Aşırı saçma videoları. Aşırı saçma. Videolar aşırı saçma. Niye? Çünkü her videosunda ay kız arkadaşımı şey, aldatırken falan yok. İşte birisi Ece Su Çoban'a bir tane videosu var, çok saçma video. Bir, işte bir kız geliyor diyor ay abi Ece Su Çoban'a yazıyorlar, bu geri zekalı hareketler yapıyor, zıplıyor kalkıyor falan filan. Yani bayağı saçma videoları var, salak videoları var. İşte bir, bir videoda maskeli bir, bir sopayla hareket ediyor, işte saldırıyor, arkadan bir müzik veriyor falan falan. Salak salak videolar çekiyor. Böyle bir kişilik de yani Muammer kırk iki otuz bir. Yani salak salak videoları var. Ee, isterseniz Muammer kesinlikle iki kanalına bakabilirsiniz. Biri Muammer kırk iki otuz bir, biri ise Muammer Aga. İkisine de bakabilirsiniz ve ne kadar salak olduğunu görebilirsiniz. Ee, hani benden bu kadar yani, ben daha ne diyeceğim yani, gerçekten salak, biraz da sapık bir insandır. Sapık, niye sapık diyorum? Her videonun beş videosunda da ay aşığım, ay size ne? Bir tane videosunda ne diyor? Ay ben istediğim kişiyi yazabilirim, size alaka etmez. Yok işte küfür konuşuyor, racanlık konuşuyor. Oğlum siz kimsiniz lan? Yani kendi bayağı bir bok sanıyor anladınız ya. Kusura bakmayın. Bok dedim. Ee, Yani de sinirli, de sinirliyim yani videolarımda. Yani şöyle bir halk hani yani geçen de bilmiyorum niye bunu bin- şu anda bin kişi takip ediyor. Zaten yani anlamıyorum yani. Benim gibi bir kanal on yedi kişi takip ederken bunu bin kişi takip ediyor. Ben hala anlamıyorum. İnşallah bize yükselir arkadaşlar. Onun dışında evet videom bu kadar oldu. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu beni takip etmeyi esas. Onun dışında da yine dediğim gibi e, e, beni e, takip eden on yedi kişi sesleniyorum. Size bol bol like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bildirimleri açın lütfen. Yani bildirim ne demek? Hani ben video attığım zaman siz onu görüyorsunuz ve haberdar oluyorsunuz. Yani bu ne işinize yarıyor? Evet arkadaşlar görüşürüz. Daha fazla bir videolar için gele, gelecekti. Onun dışında kanal videosu bir şey, kanal videosu bilmiyorum gelecek mi gelmeyecek mi? Çünkü yani yani o video biraz zor oldu. Niye? Çünkü benim kaldım, benim kanal kaldım. Şöyle bir şey var. Siz biliyorsunuz ki web sitesi kapandı. Şeyde artık o şeyler göstermiyor. Niye? Çünkü artık yeni bir döneme geçtik ya. Orada bulamıyorum. Onun dışında e, elimde kağıt bile gösteremiyorum size. Niye? Çünkü zaten e, kağıt biraz buruştuğu için yazılar gözükmüyor. Biraz kanal videosu bence bayağı gelmeyecek. Onun dışında e, bundan sonra ne gelebilir? Bundan sonra belki bir e, daha iyi icatlar gelebilir. Ama diyorum ya işte yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazın. Ben hangi videoyu çekerim direkt yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla videolar için yorumlara yazın. Eğer zaten yorum gelmezse zaten ben kafama göre bir tane e, daha iyi icatlar ikinci videosunu çekebilirim. Evet arkadaşlar bayağı konuştuk. Hani e, yani dediğim gibi yani benim gibi da bile istediğim bir video varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Siz de yorumlarda e, ne yazarsa ona göre bakacağım. Bak, bakacağım ki kim daha ne çok istiyor. Baktım ki bu daha çok bu mu istiyor? Bu video mu istiyor? O zaman bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Baktım ki e, yorumlar yazmadı. O zaman bir iki gün sonra da e, işte daha iyi icatların ikinci bölümünü çekerim. Bu kadar arkadaşlar. Hani başka konuşmama gerek yok. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın, iyi kalın.